Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Bu köşede bayağı değişiklikler yapıyoruz bu ara. Hep burayla başlıyorum. Evet, bu saksı boşalıyor. Yani dibindekileri de bayağı söktüm zaten yavaş yavaş. Ee, onu başka bir amaç için kullanacağım. Yani aranjman değil de onun içine de böyle hepsi aynı tür bir şey dikmek istiyorum. Aynen Purple Delight'ları diktiğim büyük saksı gibi. Buna da böyle e, dolu dolu artık sedum mu olur ne olur bakalım bir göreceğiz yani. Ama bunun e, bu kaktüsü buradan çıkarıp nereye dikmek istiyorum? E, kaktüs bahçesindeki, kaktüs bahçesi yapıyoruz ya şimdi. Şu şeyi bir getireyim kendime. Evet, kaktüs bahçesindeki saksının içine. Yani orada kocaman bir tane saksı var. O saksı e, afra var içinde. Afralar çok fazla büyümüyorlar ama olsun. Şurada birazcık sedumumuz kalmış. Onları söktüm. Birkaç tane de bonbonculu, onları da aldım. Evet, geri kalan burada pek bir e, işe yarar bir şey yok. Bu krasulalarımızdan var ama onlar bilmiyorum nasıl olur. Bir de aniyum parçalarımız var. Bu aniyumlar hangi aniyumlar? Lily pad değil. Ama ilginçtir ki Haworthia'ya da çok benzemiyor. Bilemedim yani. Ya da artık gölgeden karışmış. Bunları belki olduğu gibi başka bir yere de dikebiliriz. Ama asıl benim yapmak istediğim işte Bismillah. Evet, bunu buradan herhalde sökmek için <clears throat> nasıl sökebilirim diye düşünüyorum, düşünüyorum. <clears throat> Ya böyle boşaltacağım bunu olduğu gibi. Ee, yere oradan süpüreceğim herhalde. Öyle yapsam mantıklı diye düşünüyorum. Şöyle bir betonun üzerine getireyim.
Zaten bunun içi de parçalanmış, iyice küflenmiş. Wow. Şöylece alıp alttan, yoksa toprak dökülecek, götürüp direkt o saksının içine dikmeyi düşünüyorum. Evet, ben onu götüreyim. Götürdükten sonra çekerim orayı inşallah. Evet. Kaktüsü diktim, biraz sonra gösteririm inşallah. Şimdi bu alomuzu buradan ee, kaldırmayı düşünüyorum. Ya şimdi de böyle kaldırmayı düşününce bir güzel geldi gözüme. Ama bunu niye burada istemiyorum? Etrafını çünkü bir şeylerle dolduramıyorum. Burası için çok büyük, böyle çok dallandı budaklandı. Sanki bunu bunu al, buradan alsam, saksıya koysam büyüdüğü kadar. Çünkü bu buradan etrafından yavrular çıkacak. Ve bu kocaman inanılmaz bir öbek oluşturuyor. Öyle bir şey istemiyorum zaten ben burada. Onun için kesme taraftarıyım. Tabii nasıl keseceğiz bir fikrim yok. Çok fazla yapraklar büyük. Ee, muhtemelen zaten alttaki yapraklar kırılacak. Şuradan. Bismillah. Vallahi çok kolay kesildi. Oh. Aman Allah. Bu çok büyük. Şöyle bir çevireceğim. Çevirelim. Bunu nasıl koyalım? Bismillah.
Kurumuş yapraklarını aldık. Soruşmuş yapraklarını da alalım ama böyleyken de kırmak istemiyorum başka yapraklarını. Ee, herhalde Hı. Evet. Şimdi ben bunu böyle tutsam mümkün değil, o saksının üstüne koyamam. Altta zaten toprak yok. Oraya toprak doldurmam lazım. Bunu da götürüp oraya oturtmam lazım. Bir deneyelim bakalım. Nasıl olacak göreceğiz. Evet, şimdi burası kaktüs bahçemiz olacak. Sadece kaktüs yok tabii. Şu anda başka şeyler de var. Ama yavaş yavaş çoğunlukla kaktüse geçiyor olacağız. Evet, bunları da buraya getirdim. Şimdi arkaya kaktüsü diktim. Ee, bu saksı bana çok boş geliyordu zaten. Bir tek böyle içindeki afralarla. Önüne de bu kocaman şeyi oturttum. Evet, bu burada durur mu düşer mi çok bilemiyorum. Sadece aşağıda kökü kunuyor. Acaba değiştirsem mi yönünü diye düşündüm. Yani şöyle çevirsem nasıl olur, düşer mi, daha mı iyi durur? Arkaya bir bakalım. Yani şimdi rüzgar olsa bu düşebilir buradan diye düşünüyorum. Düşünce de kırılır. Yani yaprakları aloların bayağı kırılgan. Ee, ama arkadan söktüğüme çok sevindim. Evet, yani buradan da şu şeyleri alacağım. İstemiyorum. Burada küba nanesi. Burası daha çok, evet, kaktüs olsun. Evet evet, güzel bir değişiklik oldu. Evet. Burası da geri kalan, alodan geri kalanlarımız. Onu buraya minicikken dikmiştim ben. Komşudan alıp çok güzel büyüdü. Evet. Şimdi asıl şey, bunu buradan sökmem lazım benim. Nasıl sökeriz bilmiyorum. Mesela evet, buradan ilk yavruları çıkmaya başlamış gördüğünüz gibi. Ama ben bunu buradan tamamen söküp, bilmiyorum, başka yavruları da olabilir.
Bunu söküp buraya geçen söktüğümüz e, agavelerden ups, dikmek istiyorum. Şuraya bir tanesini diktim agavenin. Köşeye kondurdum yani direkt. Buraya bir tane ben küçük dikmiştim. Ama bir türlü burada gölgede büyümedi. Şöyle büyükçe dikeyim. Büyümese de böyle dursun. Yani orayı kaplayabilir bence. Birkaç tane böyle aralara serpiştireyim istiyorum. Yani böyle büyükçe koyarsam herhalde şurada agaveler iyi olur. Çünkü burada bir doğru dürüst bir şey büyümüyor. Yani muhtemelen şuraya da bir tane agave kondurayım istiyorum. Şöyle şurayı doldursun. Bu krasula buradan gidecek. Şurada yine krasulanın parçaları var. Yani buraları işte biraz doldurma bir şeyler lazım. Agave bu iş için çok iyi olur diye düşünüyorum. Şurayı bir temizleyip buraya inşallah agave doldururum. Evet. Bir tane agave aldım. Buraya dikeceğim ama birazcık kökten temizlemem lazım galiba. Bıçakla en azından şuradaki kötü yapraklarını bir alalım. O kadar da uzun kök olmasına gerek yok. Nasıl keseceğiz? Orası da ayrı bir şey tabii. Bıçakla biraz deneyelim. Evet, testere. Bakın ben de kendim bir testere kullanmaya alıştıramadım. Evet. Koparmış olduk. Heh.
Tamam. Şöyle geriden bakarsak. Tamam. Buraya bu harika oldu. Şimdi yanını dolduracağız. Zaten burası bir değişecek bir şeyler olacak. Belki şuraya bir eğer sulama sistemi varsa, ki var gibi görünüyor. Evet, şuraya böyle bir anyon grubu dikebilirim. Başka ne olabilir buraya dikeceğim? Neyse, ondan sonra şimdi en azından bir tane e, agave dikmiş olduk. Gerçi iki tane dikmiş oldum. Şimdi bir tane de dün kim söylemişti? Galiba Mary. Ya da başka bir takipçimi hatırlamıyorum. Ki şu afra saksısına dikseniz bir tane nasıl olur? Ee, agave. Vallahi bana da çok mantıklı geldi. Bunu buradan sökebilirsem. Bunu buradan sökmeyi nasıl başaracağım? Şöyle yapacağım. Olduğu kadar. Bu çünkü yani gitti. Ee, onu burada ona ev sahipliği yapamayacağım yani. Şunun ortasına bir tane agave koysam ve de gölgeye koysam. Güneşte o yakar da. Bilmiyorum bunun üstünde bu nasıl durur. Büyük mü durur, küçük mü durur ama hmm, böyle bir kolayca koparmak gibi bir şansımız zannedersem yok.
Şöyle bir vallahi kırıldı. Uh. Şöyle koysam diyeceğim ama tabi böyle koyarsak afra görünmüyor. Çok büyük. Biraz daha küçük bir şey lazım ama başka küçük bir şeyimiz yok. Ya da biraz daha hmm, nasıl olabilir? Ortada biraz daha. Hı. Evet. Tamamen hepsini kapatsın istemiyorum. Burada böyle kalsa yani bunu görebilmek istiyorum. Biraz daha yaprak keselim aşağıdan. Hmm, taze olunca sap da kolay kesildi. Evet. Bence öyle dursun. Yani istediğim ölçülerde değil aslında. Ben daha küçük bir şey istiyorum buraya. Belki de başka bir şey dikmek lazım. Ama şimdilik burada dursun. Yani şöyle gözümün önünde olacak bir yerde ya da köşede bucakta. Güneşin altında çok olmayan, belki yavaş yavaş bu ah, köklerini şuraya koyarım bunu.
Evet. Şöyle boruların moruların çok olduğu bir yere şöyle yapalım. Hı. Tamam. Fena durmadı. Evet, tavsiye için teşekkürler. Güzel oldu bence. Evet, bu kadar yeter. Bugün bayağı çok çalışmış oldum bahçede. Köklü değişiklikler yaptık yani. Alo gitti, kaktüs gitti, agaveler dikildi falan. Şimdi bir tane söktüğüm agavelerden bir tane kaldı. Ona da yer e, bulurum ben inşallah. <clears throat> Evet, küçük değişiklikler ya da minik minik değişiklikler e, toplanınca büyük değişikliklere sebep oluyor. Hayatımızda da küçük değişiklikler yapabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.